Bağırıyor.
Millet bu ikiliye bayıldı. Yani sana söyleyeyim, bu ikilinin ileride filmi bile gelebilir
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
yani. Yani oraya kadar gidebilir yani.
İnşallah.
Biz sizin diyaloglarınızdan kısa bir VTR yaptık.
Oo.
Bir izleyelim bakalım diziden.
İzleyelim.
Sen de hayatım gözümüzün önünde 150 kiloluk bir fil yavrusuna dönüştün resmen. Evde de kaldın. Senin bu kilolarda kötü yola düşme şansın da yok. Ay ne kadar kötü bir hayatın var senin.
Ah, bütün fonksiyonlarını tamamladı. Bu kadar işte. Onun kızı da evlenemedi değil mi? Karta da kaçtı, koca da yok. Hı?
Kız kim ne yapsın o kızı? Çirkin bir de. Ay görsen dünya çikinellası.
Ay katana. Ay ne o kızı severim ne anasını severim. Herkes çok çirkin. En güzel biziz.
Ay şunlara bak. Kartlar, pisler.
Ömer'le sizi birbirinize nasıl düşürdü?
İyi, kaknem.
Sinsiz.
Kavruk.
İş batıranlar.
Kartlar, kart.
İğrençler.
Ucuz patronlar. Çirkin seni. Total grubu seni. Yalancı. Kazulet. Kaknem. Çirkinler. Mıymıntı, uyuşuk, güleç, kazulet seni. Sarı domuz, şeytan, tipi uyuşuk, yatalak seni, sünepe, sarı çıyan, çirkin ağzı seni, şeytan. Seni yolarım kız. Bana bak kız, yolarım seni. Kız, yolarım seni. Bana bak kız, vallahi yolarım seni. Kız ne oldu? Bana bak kız. Kız dur gitme. Kız iyi ki ölmedi. Kız gel buraya. Kız beceriksiz misin sen? Kız, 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 kız vallahi yolarım.
Ay, ay, ay.
Saçını başını yolarım.
Ay dur, ben de bir karışayım.
Ay, ay. Saçını başını yolarım.